Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, TYT'den en kısa yoldan, en kolay yoldan 50 net nasıl yaparız? Şimdi gençler size buna ilgili taktikler vereceğim. Lütfen videoyu baştan sona izleyin. Çünkü yer yerde konuları da vereceğim. Sınav dersinden çıkacak konuları da, hani çıkan konuları da vereceğim. Bu konuları kesin bilmeniz gerektiğini de bence bilin. Az evvel videoya geçmeden önce kanala abone olup destek olursanız da çok ama çok mutlu olurum arkadaşlarım. Şimdi gençler bakın, beni şu an bir sürü kişi izleyecek ve ben şu an sizin hanginizin hangi konuyu bildiğini bilmiyorum. Onları arkadaşlarım hani sanki sizi sıfırdan 50'de çıkartıyormuş gibi konuşacağım arkadaşlar. Bunu bilebilirsiniz. Buna emin olabilirsiniz. Şimdi gençler önce şuradan başlayalım. Arkadaşlar 50 net yapmak TYT'den gerçekten en kolay kısım. Hocam nasıl yapamıyoruz biz peki diyeceksiniz. Şimdi gençler siz nasıl yapamıyorsunuz? 1. Düzenli ders çalışmıyorsunuz. 2. İstikrarlı çalışmıyorsunuz. 3. Çalıştığınızı zannedip hemen soruya geçiyorsunuz. 4. Hiç konu çalışmadan soru çözüyorsunuz. 5. YouTube'dan video izliyorsunuz. Konuyu öğrendiğinizi zannediyorsunuz. Bu da yanlış. Şimdi hocam peki nasıl çalışacağız? Neler yapacağız? Şimdi arkadaşlar ilk önce plan programın olması gerekiyor. Yani plan programı yapmadan önce de mutlaka senin bir tane TYT'den deneme çözmen gerekiyor. Başlangıç netini yazman gerekiyor. Denemeni çözdün. Hocam 23 net yaptım. Tamam. Korkma. Sıkıntı değil arkadaşlar. 23 neti yaptım. Bu 23 net arkadaşlar muhtemelen paragraftır, tarihtendir. Matematikten de belki bir iki net yapmış olabilirsinizdir. Önemli değil. Şimdi hocam 50 nete gelmek için ne yapmamız gerekiyor? Arkadaşlar ilk önce günde en az düzenli olaraktan 4-5 saat ders çalışmanızda fayda vardır. Ben bunu şu an Aralık ayında çektiğim için hani ona göre söylüyorum. Mart'ta çekseydim 6-7 saat derdim. Yani ona göre kafanızda planlama yapabilirsiniz. Peki hocam hangi konularda ders çalışacağız? Hemen nasıl 50 nete ulaşacağız onları söyleyelim. Arkadaşlar bakın 50 net yapmanın en kısa yolu bence şu. Türkçeden 20-25 net arası net yapmanız gerekiyor. Yani bana sorarsanız 25, aslında 25 net yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. 10 net sosyal yapmanız gerekiyor. 35. 5-6 net arkadaşlar matematik yapmanız gerekiyor. 41, 42, 8-9 net arkadaşlarım fenden yapabilirsiniz. Tabi arkadaşlarım Türkçenizi 30 net yapıp feninizi 5 nete düşürebilirsiniz. Sosyalinizi 15 nete çıkartıp matematiği 3-4 nete indirebilirsiniz. Bunlar artık kendinizin hangi derste başarılıysanız ona ağırlık vermenizle olacak durumlar. Hocam ben size konuları vereceğim. Hepsine konuları vereceğim, merak etmeyin. Şimdi gençler bakın Türkçeden 30 tane paragraf var biliyorsunuz, 10 tane dil bilgisi diye ayırıyorum. Yazım, noktalama, ses bilgisi, sözcükte yapı. Bu 4 tane konudan sınavda her sene 5 ya da 6 tane soru kesin geliyor. Yani en kötü 5 tane soru kesin geliyor. Yani senin bu konuda bilmende fayda var. Her gün 30 tane paragraf çözeceksin. Cümlede anlam, sözcükte anlam çözeceksin. Hadi 22-23 tane de buradan yaptın. 5-6 tane oradan yaptın. Bak kafadan 30 nete zaten çıkıyorsun. Matematik, temel kavramlar, rasyonel sayılar, üslü sayılar, birinci dereceden denklemler, oran ve orantı, basit eşitlikler, mutlak değer.
Bu konuları bir de kümeleri ekleyeyim arkadaşlarım. Sadece bu konuları bilirseniz bile arkadaşlarım en az 10-12 net rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Ve sizi problemler diye bir kısım da bekliyor. Zaten kendiniz de en az 2-3 tane problem zaten işte okursanız adam akıllı okursanız yaparsınız. Problemler arkadaşlarım hani özen gösterip çalışırsanız da 6-7 tane oradan yapabilirsiniz. Ha hocam ben size söylüyorum hani siz kendiniz seçin diye söylüyorum arkadaşlarım. Tarihten arkadaşlarım genelde coğrafyadan söyleyeyim size iklim bilgisi, harita bilgisi, nüfus ve yerleşme, doğal afetler. Bunlar sınavda ve nüfus ve yerleşme arkadaşlar. Bunlar sınavda her sene soru gelen konu başlıkları. Tarihten arkadaşlarım ilk Türk Devletleri, Osmanlı dağılma dönemi, Kurtuluş Savaşı, Muharebeler dönemi, işte arkadaşlarım Osmanlı kültür medeniyet ve işte 16. 17. yüzyıldaki dönemler diyeyim. Genel sorular arkadaşlar ağırlıklı olarak buradan geliyor. Felsefeden bilgi, varlık, din, ahlak. Bu 4 tane felsefe konusu. 2 haftada bu 4 tane konu 100'er tane soru çözseniz zaten arkadan felsefeden en az 4 tane soru rahat bir şekilde yapacağınızdan emin olabilirsiniz. Fenden arkadaşlarım fizik bilimine giriş, madde özellikleri, sıvıların kaldırma kuvveti, kimya atomun yapısı, periyodik tablo, kimya bilimine giriş, kimya her yerde, biyoloji, canlıların ortak özellikleri, canlıların temel bileşenleri, canlıların sınıflandırılması, kalıtım. Arkadaşlar bu konulara çalışırsanız da rahat bir şekilde aslında 60 nete kadar bence çıkabilirsiniz. Bu konulara arkadaşlarım ağırlıklı olarak çalışmanızda fayda vardır. Bunları haftalara bölebilirsiniz. Artık konuları saydım. Yazarsınız. İşte 5-6 hafta bu konuları bitirmeye ya da 2 ay dediğim. Sonraki bir ayda bunları bir de tekrar yaparsınız. Sonraki ay bunlardan soru çözersiniz. 4 ayda bu konuları aslında 2 kere bitirmiş olabilirsiniz. Rahat bir şekilde bunları bitirdikten sonra zaten 60 netleri bence zorlayacağınızdan emin olabilirsiniz arkadaşlarım. TYT'de 50 yapmanın en kısa yolu arkadaşlarım bu konulardan geçiyor. Bu konulara ağırlık verirseniz inşallah da başarılı olacağınızı düşünüyorum. Allah'a emanet olun gençlerim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay, görüşürüz.